Daha olması lazım da iyi desem bu.
Bugün günlerden pancar. Pancar sökmeye, kesmeye gidiyoruz. Bunlarla söküyoruz. Çatallarla. Bunlarla da başlarını kesiyoruz. Başlayacağız biraz sonra.
Bu sefer tarla otlu ama.
Evet. Bu buralar biraz otlu. Şu öbür yukarıdakiler otlu değil de.
Şimdi pancar sökmeye geldik. Ahmet amca söküyor, biz de kesiyoruz şu yeşil saplarını. Traktörün gireceği kadar o dönüş yerini sadece köşeleri alıyoruz. Traktör rahat dönecek. Makine sökecek çünkü biz sadece köşeleri alıyoruz. Eğer almazsak buradakiler boşa ezilmiş oluyor. Hiç de iyi bir şey olmuyor yani. Şöyle hazırlıyoruz. Bunları sonra toplayacağız. Evet. Bu köşeyi bitirdik. Şu köşe biraz boşmuş zaten. Oraya gerek kalmadı. Şu iki köşeyi de yaptık mı diğer tarlaya geçeceğiz. Burada pancalarını takıyorsun. Belinle de bitiriyorsun.
Göster bakalım.
Şunu taktım. Çekiyorum. Belinden kuvvet alarak yapıyorsun böyle. Evet, geçen seneki işe devam ediyoruz. Bu sefer Meryem'le ben varım şimdilik.
En rahat iş.
Evet, şimdi bu yaptığımız işlerden en rahatı pancar sökümü ve kesimi. Yani belki küçük bir yer yaptığımız içindir ama koca tarlayı sökmüyoruz, o yüzdendir belki de <laughs> yani.
Tabii hem o hem de ama daha rahat bir iş.
Evet, soğan mesela zor bir iş bence.
Allah.
Böyle toplu toplu yapıyoruz, daha rahat oluyor. Sonra o temiz yere kesip kesip atıyoruz. Hem de öyle sürekli eğilip eğilip kalkmıyorsun. Buranın başına oturuyorsun. Direkt kesmeye başlıyorsun.
Evet. Geçen sene daha fazla ekmişlerdi. Bu sene daha az. O yüzden ve geçen sene yastık başlarının ortadan da sökmüştük. Ama şimdi sadece köşeleri yapacağız. Evet.
Medya ses kontrolleri görüntüleniyor. Kapatmak için yukarı doğru kaydırın.
İnşallah sesin çıkmıyordur. Bir sus.
R.
Evet. Bir tarla bitti.
Rize. Ses kontrolleri gizlendi.
La ulan inşallah <laughs> o sesin çıkmıyordur videoda. <laughs> Telefon kafayı yedi. <laughs> Burayı bitirdik. Şu köşeyi de yaptık. Şu köşe boştu zaten. Şurada köşe yok, yuvarlak dönebiliyor. Buradan 10 adım buraya kadar. Şuradan da 10 adım. Böyle söküyoruz. Evet, bunları ıspanak diye satıyorlarmış. Bilmeyenler anlamıyormuş zaten. Tadında da çok fazla değişiklik yokmuş.
Evet ama bunlar pidede kullanıyorlar. Yani daha çok fırıncılar, bir gün Ahmet amca görmüş, fırıncılar gelmiş. Bunlar pancarların yapraklarını alıyorlar. Ne yapıyorsunuz dedim. <laughs> Pideye katıyorlar.
<laughs> İşte öyle. Ispanaklı pide diye yediğiniz bazı şeyler şeker pancarlı <laughs> pide de olabilirmiş. Evet. Pancar tarlası mükemmel gözüküyordu normalde. Bu seferki çok otlu olmuş. Güzel olmadı. Ama manzaramız yine çok güzel. Dün telefonumuz kafayı yemişti öğlen vakitlerinde. Sonra ikindiye doğru tamamen kapandı. O yüzden video çekemedik. Bu ikinci günümüz. Devam ediyoruz.
Eniştemiz soruyor dün o tarlayı bitirdiniz mi, diğerine geçebildiniz mi diye. <laughs> Biz ikisi de bitti diyoruz, şu tarafa geçtik diyoruz. Nasıl ya diyor. Ne aceleniz vardı o kadar.
Daha öğrenemedin mi desene?
<laughs> Aha, köpekler domuzu kovalıyor. Görebilirsek. Silahımız hazır.
Erken fark etmedik yoksa.
Bu tarafa da
Ha, gidiyor bakmış. Avcılar demek.
<laughs> Birkaç tane.
Aha. Kaçıyor.
Evet, gördüm.
Ben niye görmüyorum?
Gitti, şu an gözükmüyor. Domuzları gördük ama.
Silahımız var.
<laughs>
Baktı mıydı?
Çeker kaldırırsın.
Alıp şöyle.
Dur. Domuzları gördük ama çekemedim videoyu. Gözükmediler.
Kaçıyorlardı.
Kaçıyorlardı. Köpekler kovalıyordu. Belki bu tarafa gelirlerse <laughs> çekeriz. Evet, işte son köşemizde burası, bu tarladaki. Evet, bu dişi pancarmış. Bu da erkek. Bu hiçbir işe yaramıyormuş. Verimi mi düşürüyor dedin?
Hı. Dur şimdi tadına bakacağız. En önemli şey <laughs> niye işe yaramadığını.
Neyse ben devam edeceğim.
Yaramıyor değil de. Yaramıyor. Bizim işimize yaramıyor.
Nasıl? Ver lan. Bir tepki ver insan bir tepki.
Bunun şekeri daha yüksek gibi ha. Bak ben sana söyleyeyim.
<laughs>
Çok anlaşılmıyor. Şekeri daha yüksek gibi ama bu daha tatlı.
Hangisi daha tatlı?
Aynen.
Bu dişi olan.
Daha mı tatlı?
Hı.
Tatlı ama şurada da bir tat var ama biraz değişik bir şey. Var ama.
Bunun farklı bunun.
Biraz daha sulu gibi şu.
Hı.
Değil mi?
Bunun daha yumuşak bir tadı var.
Evet. <laughs> Tadımda.
Çok iyiyizdir bu konuda.
Evet, devam.
Şöyle bir bilgi <laughs> edindim. Bu tohumluk kullanılıyormuş.
Daha bizim işimize yaramıyormuş.
Ama kesin bilgi değil.
<laughs>
Bunu koymayın.
Araştırırız.
Bunu bir yere koymayın.
Koyarız. <laughs> Kadir söyledi. <laughs> Kadir'e de söyleyenlerin yalancısı.
<laughs> Ama bence doğrudur. Ben düşünüyorum. Bir gün araştırırız. Videoda söyler miyiz bilmiyorum ama siz de kendiniz araştırırsınız artık. Çok merak <laughs> ediyorsunuz.
Büyükleri çıkar aşağıda.
Saçını başını toplayalım. <laughs> Bayağı iyi.
Ha, öyle olması lazım.
Ha.
En güzeli buymuş.
Aşağı doğru kök salan ucunu.
Buradan su ararken uzuyor. Değil mi?
Yani öyle bir şey.
Öyledir.
Evet, bu tarlayı da bitirdik. Bazı tarlalar şekilsiz olduğu için dört köşesi olmuyor. Bunda mesela 5 6 köşe mi ne söktük?
2, 4, 5.
5.
5 köşe
Bir taneyi de sökecektik ama oraya kepçe girip düzeltecek. Rahatlığa kaçtık. Şuradaki, oradaki yeşillik işte.
O da dört köşeli. Bazı dört köşeli tarlaların da sadece iki şeyini söktük.
He.
O da bize iyi oldu. <laughs>
Değişik bir şey işte. Tarlaların şekline göre köşesi fazlalaşıyor, azalıyor. Öyle.
Ama
İnşallah öğleden sonra da diğer tarlayı bitireceğiz. Orada gözüken tarlayı. Sonra da bu şeyleri toplamaya geleceğiz. Ne zaman geliriz onu bilmiyorum. Sonra makine gelecek bir iki gün sonra. Onlar da onlar sökecek.
Bırak bırak.
Köşe deyip geçmeyin. Bayağı çıkıyor. Öyle, şimdi o köşeye geçtik. Sonra şurada ve şurada. Aldık mıydı bu tarlada bitiyor. Artık bitiriyoruz.
Evet, şaka maka bitirdik. Hepsini kestik. Şimdi eve dönüyoruz. Tarlaya makine girdi. İki tane makine var. İkisi birden söküyor rahat rahat. Hızlı hızlı bitecek inşallah. Evet, makine bir yandan buradakileri söküyor. Buradakilerin de yaprağını kesiyor. Bu yaprağını kestikleri de bu alıyor, diğerinin yaprağını kesiyor. Yani bir sıra alıyor, bir sıra hazırlıyor gibi bir şey oluyor. <laughs> Yüzümü kapattım da <laughs> ne çektiğimi bilmiyorum. Biz şimdi bunun içindeki boruları alıyoruz. Biz gelmeden dün bir sınavımız vardı da burayı yaptılar. Ha, şunlar hizalıyor. Şu üstteki şeyleri alıyor. Buradan da yukarıya dökülüyor. Gördüğünüz gibi. Böyle bir alet. Bunlar da pancarlarımız. Bunlar sonra kamyon gelecek. Ne zaman gelirse. Evet. Böyle de boşaltıyor. Sonra arkalarından dolanıyorsun. Böyle buralara döktüğü, alamadığı bir şeyler, parçaları da sen alıp atıyorsun. Bu da asansör gibi. Yukarıya atıyor. Buralardan da hep şeyler fırlatıyor gözümüze, yüzümüze. Pancar soğuk havalarda şeker miktarını artıyormuş böyle. Yani soğuk hava iyi geliyormuş. Şu kadar kaldı. Makineler arıza çıkarmazsa iyi ilerliyor. İşte böyle toplamayınca da böyle eziliyor. Kocaman pancar boşa gitmiş oluyor. Traktör geçiyor üstünden. Kütür kütür sesler geliyor. Bir de geçen seneye göre bence makine daha fazla yere döküyor. Çok fazla var.
Evet, bunlar hiza. Şöyle bunlar ortasına alıyor. Hizalıyor. Buradan biraz otlarını toparlıyor gibi. Şu otları kesiyor. Şunlar. Sonra şura otu daha da iyi kesiyor. Şuralarda da kesime yerleri var. Sonra bunlar buraya gönderiyor. Bunlar şuradan yukarıya taşınıyor. Bunlar da kesiyor. Bu da ikinci sırayı hazırlıyor burası da. Böyle. Adamın elinde kumanda vardı. Kumandayla bunu çalıştırıyormuş. Bunlar bir sonraki geçtiğinde eziliyorlar. O yüzden bunun arkasında dolanmak gerekiyor. Zaten sonra bu tarlayı full gezip bunları toplayacağız. Bunu sonra hiç acımadan eziyorlar. Farklı bir pancar bulduk. İçi kırmızı. Tadı ama aynı. Her şeyin tadına bakıyoruz. <laughs> Zehirlenip gidersek bir gün anlayın ki her şeyin tadına baktığımızda. <laughs> Koştur koştur çalışıyoruz yine. Makine bayağı hızlı gidiyor. Çok fazla bırakıyor. Yani bence hızlı gittiği için bırakıyor gibi düşünüyoruz biz ama tabii kesin bilgi değil. Burası bu kadar kaldı. Biter biraz sonra inşallah. Kondisyon yapıyoruz burada. Bu da son sıra. Hava ısındı çok şükür. Şimdi biz boruları topluyoruz bu. Şu kenarlarda bırakıyor çünkü iki sıra. Onlara yaklaşamadığı için biz şimdi boruları kenarlardan alıp şuralara diziyoruz. Bunlar da bu bir yandan çalışıyorlar. Hı? Aynen öyle.
Oradaki.
Bugün de çöp kapan tutun yapıyoruz.
<laughs>
Şöyle.
Gösterecek şimdi.
Şuradan.
Çöp.
Tut.
<laughs>
Çekiyorsun. Neredeyse kapanıyorsun, sonra da tutuyorsun. Tutunmasak da tutuyoruz.
Evet, 1 milyon 389.
<laughs> Aynen öyle.
mu? <laughs> Kez yaptık yani. Acayip fazla döktükleri için. Bir de bunların toplaması var.
Evet.
Hadi hayırlısı.
Bakalım biz geleceğiz mi?
<laughs> Aynen iş yani. Gelmezsek yazık olur. <laughs> Şekerin düşünce bir fıtalıyorsun.
Hep şekerlerimiz düşmüş zaten. <laughs>
Şimdi ben çaya bakmaya gidiyorum. Çok başarılı. Evet, akşam oldu. Devam.
Şurayı
Şurayı alak ilk borularını. Böyle borular çıkıyor. Önlerine onları almamız gerekiyor. O yüzden biz de tarlaya girdik. <coughs> Bir baştan girelim çıkalım dedik. Onun önüne çıkana kadar bizim önümüze çıksın dedik. <laughs> Meryem de uğraşıyor tabii ama bizim telefon bir şey gösterdiği yok. Evet, bir de boruların içinde su var.
Hem ağır oluyor hem de ucunda olursan iyi olmuyor.
Ya böyle. Zifiri karanlık her yer. <laughs>
Ay ışığında.
Gözükmüyor ki ciddi ciddi.
Parlak.
Bir saat. Şuraya kadar gelmem gerekiyor gözükmen için.
İşte böyle bir iş. Çakallar bayağı bir sesli <laughs> şey yaptılar. <laughs> Ses çıkardılar bayağı. <laughs> Meryem topukladı. <laughs> Ciddi ciddi. Sanki direkt şuradalarmış gibi ses çıkardılar. Birazcık daha uzaktalar ama buralarda bir yerlerdeler. Hep ezan okununca sesleri yükseliyor. Eniştemiz pancarları alıyor. Şurada bir yerde tarla var, oraya döküyor. Kamyon bu tarafa gelmiyor çünkü. Evet, şimdi traktörü de yukarıya götüreceğiz. Meryem arabada, eniştemiz öndeki traktörde. Ben bunu alıyorum. Bugün bu işi de kapatıyoruz artık. Pancar videomuzu da burada bitiriyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere.